Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Sweatcoin uygulaması hakkında konuşacağız. Çok soru sordunuz. Bu soruları not aldım. Hepsini yanıtlamak istiyorum sizlere bugün. Öncelikle videoya geçmeden önce eğer Sweatcoin uygulamasını hala indirmediyseniz ve yeni kullanmaya başlayacaksanız şunları söylemek istiyorum. Uygulama Eylül ayında kripto para borsasına açılacak. Yani şu an indirmeyenler, indirmeyi düşünen arkadaşlar varsa indirip kullanabilir. Adımlarınız arkadaşlar Sweatcoin olarak sizlere geri dönüyor. Bu da herhangi bir borsada listelenecek. Şu an hangi borsa olduğu belli değil. Net bir tarihi de yok ama Eylül ayında açılacağını belirtmişti uygulama kripto para borsasına. Zaten burada da yazıyor. Eğer uygulamayı indirmediyseniz verdiğimiz linkten açıklama kısmında ve yorumlar kısmında indirip uygulamayı kullanabilirsiniz. İlk etapta indirmeyenler için 10 sweatcoin hediye gelecek. Bu da bizim kampanyamız arkadaşlar. İndirmeyen arkadaşlar oradan indirip kullanabilir. İndirdiğinizde balance kısmı sizin cüzdanınız oluyor. Buradan 3 adet reklam izleyerek günde yine 0.1 ile 1000 sweatcoin arası kazanabiliyorsunuz. Bir sweatcoin 1 TL'den de listelenebilir. 35 TL de olabilir, 50 TL de olabilir. Tabi bunlar biraz uçuk rakamlar arkadaşlar. 1 TL bile olsa siz orada Eylül ayına kadar 300-400 sweatcoin biriktirseniz ekstradan 400 TL gibi bir ek kazanç olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabi daha fazla da olabilir, 10 kuruş da olabilir. İndirip indirmemek, kullanıp kullanmamak sizin özgür hür iradenize kalmıştır. Şimdi sorulara geçmek istiyorum. Bakın bu videoyu dikkatlice izleyin. Çoğu sorunuza cevap alacaksınız. Aynı soruları sorduğunuzda yorumları cevaplamıyorum arkadaşlar. Çünkü video içerisinde mevcut sorunuzun cevabı. İlk olarak influencer programı nasıl açılır? O kadar çok sordunuz ki her videomda da anlattım ama atlayarak izlediğiniz için kaçırdınız o bölümleri ne yazık ki. Influencer programının açılması için en az 30 kişi davet etmeniz lazım. Üye olması gerekiyor mu diye soruyorsunuz. Tabii ki üye olması gerekiyor. Yani siz ona linki attınız, tıkladı, bitti. Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Uygulamayı o linkten indirecek, kaydolacak, ardından buraya gelecek, reklam izleyecek, adımını mesela otomatik kendi dönüştürüyor gün sonunda. Bu adımları yaptıktan sonra 30 kişiye ulaştınız. Tamam abi ben niye para çekemedim o zaman? Çünkü bak gelelim burada profil kısmına. Gördün mü? Bak 25 dolar açık. Bunu nasıl çekebilirsin? 90 kişi olursa çekebilirsin. Limit koymuşlar. Yani burada 90 kişiye ulaştığınızda 25 dolar çekebilirsiniz. Influencer programı 30 kişiden sonra otomatik olarak açılır. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Bazen şöyle bir durum da söz konusu oluyor. Siz link atıyorsunuz. Karşı taraf kaydoluyor ama gelmiyor mesela onun influencer programına dahil olmuyor. Böyle teknik sıkıntıları bazen oluyor mu? Oluyor. Bende çok oldu. Kaç kişiye öyle ben attım, söyledim, kaydoldular ama gelmedi mesela. Bunun için de ne yapabilirsiniz? Yapacak bir şey yok. Uygulamaya mail atarsın. Ben sana buradan göstereyim bak. Friends kısmına geldiğimiz zaman Burada arkadaşlarım diyor. Burada sizin linkinizle kaydolan kişileri görebilirsiniz isimleriyle. Baktınız bunlar gelmiş. Tamam, geliyormuş yani arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. Influencer kısmı 30 kişide açılır bu program. 90 kişide 25 dolar çekebilirsiniz. Çoğu kişi bunu yapamayacak çünkü kitlesi yok çoğu arkadaşımızın. Doğal olan bir şey bu. Abi nasıl para kazanacağız o zaman diye soruyor olabilirsiniz. Eylül ayında kripto para borsasına açılacağını bakın uygulama burada bas bas bağırıyor, gösteriyor yani, görüyorsunuz Sweat is launching in September diye. Görüyorsunuz burada değil mi? Aynı şekilde burada. Fakat bunun hangi borsada olduğunu, kaç TL'den listeleneceğini uygulama söylemiyor, detayları vermemiş. Bana soruyorsunuz haliyle. Ben de size burada bunları gösteriyorum, aktarıyorum arkadaşlar. Hangi borsada listeleneceği, kaç TL olacağı, Eylül ayının kaçında olacağı henüz belli değil. Ama siz uygulamayı kullanıyorsunuz. Bir zararı oluyor mu? Olmuyor. Adım atıyorsunuz. Burada dönüştürüyor, birikiyor. İsterse Eylül'ün sonunda olsun ya da Ekim'de listelensin. Ne fark eder? Burada biriktirin. Sonuçta taş atıp kolunuz ağrımıyor. Bir gün listelendiğinde dünyada 100 milyondan fazla kullanıcıya sahip Londra asıllı bir uygulama. Aynı şekilde Dünya Sağlık Örgütü tarafından da desteklenmiş. Bu şekilde kullanırsınız. Size kalmış. Tabii ben burada da yatırım tavsiyesi vermiyorum. Gidin milletten satın alın. Bunları satın aldıktan sonra listelenir deli gibi para kazanacaksınız gibi bir şey söylemiyorum. Bu da size kalmış. Neyse, bu kısma değindik. Para nasıl çekilir? Şu an uygulamadan para çekemezsiniz. Çünkü kitleniz olmadığı için, 90 kişiyi davet etmediğiniz için 25 dolar çekim yapamazsınız. Ancak biriktirirsiniz, listelenir, o listeye aktarırsınız parayı, borsaya yani. Oradan Türk lirasına çevirip banka hesabınıza çekebilirsiniz. Bu kadar basit. Bunun anlamayacak hiçbir şey yok. Para nasıl kazanabiliriz peki şu an? Daha önceki videolarımda da anlattım. Geliyorsunuz bizim videolarımızın altına, elimde bu kadar sweatcoin var, satıyorum, ilgilenenler varsa alabilir. Ya da almak isteyenler. Şu kadar sweatcoin satın almak istiyorum ya da satan varsa bana ulaşsın gibi. Ama birbirinizi kandırmayın. Bu şekilde güvenin, yani güvenilecek insanlar olsun. Bir iş yaparken önce artık siz mi Sweatcoin'i yollarsınız ya da parayı önce o kişi mi yollar? Bunu kendiniz aranızda çözeceksiniz. Biz hiçbir şekilde burada sorumluluk kabul etmiyoruz. Bu şekilde kandırılan arkadaşlar varsa da bize söylesin. O kişiler kim kandırdıysa onları da burada sabitleriz, gösteririz, onların yaptığı ayıbı da belli olur yani arkadaşlar. Buradan da size ancak böyle bir destek olabilirim. Daha sonrasında bir sweatcoin kaç TL olacak gibi sorular mevcut. Bakın internette yalan yanlış bilgiler dolanıyor. Bir sweatcoin 100 TL olacak, bir sweatcoin 50 TL, 35 TL. Bunların hiçbirisi doğru değil. Hangi borsada listeleneceği bile şu an belli değil. Kaç TL olacağını şu an kestiremeyiz. 10 kuruş olabilir, 1 TL olabilir, 30 TL olabilir. Hepsi bir ihtimal.
Hiç de olmayabilir. Yani uygulama bunu belirtiyor. Tamam Londra asıllı, tamam 100 milyondan fazla kullanıcıya sahip. Ama kimse size bunun garantisini veremez. Kesin şuraya gidecek, kesin buraya gidecek. Yani her videomda bunları ben belirtiyorum. Sizlere doğruyu söylüyorum. Burada clickbait şeyler de söyleyebilirim. Arkadaşlar şu kadar olacak, şunu şuradan indirin, şuradan kazanacaksınız, şöyle yapın da diyebilirim. Ama dürüst olduğumuz için zaten biz yavaş büyüyen bir kanalız. Bu şekilde bize de destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sweatcoin dediğim gibi 10 kuruş olabilir, 50 kuruş olabilir. Yani 5 kuruş da olabilir, 30 TL de olabilir. Bu değişici. Yani net bir cevabı yok. Hangi borsada listelenir, kaç TL olur o zaman belli olur. Abi adımlarımızı dönüştüremiyoruz. Telefonuma kod gelmiyor kaydolurken ne yapabilirim? Şimdi size bir link bırakacağım. Bu link İngilizce arkadaşlar. Sweatcoin'in kendi uygulaması, kendi web sitesi üzerinden. Buradan o linkte İngilizce yazıyor ama gireceksiniz Google Chrome'dan. Bunları kopyalayıp Türkçe'ye çevireceksiniz. Hangi telefonu kullanıyorsanız orada Huawei var, Samsung var, Apple var. Anlatmışlar neler yapabileceğinizi. Oradan onu izleyip bu adımları yapabilirsiniz. Ama adımlarınız dönüşmüyorsa şunu yapabilirsiniz. Her gün uygulamaya internetiniz açık bir şekilde kullanacaksınız adım atarken. Geri planda kapatmayacaksınız uygulamayı, yani açık kalacak. Balance kısmına tıklayacaksınız sürekli adımını dönüştürmesi için. Ardından arkadaşlar burada reklamları izleyeceksiniz. Burada bu 20 dakika olayını açacaksınız ki buraya gitsin bu adımlarınız, aktarılsın bir an önce, güncellensin. Olmadı mı uygulamayı silip tekrar yükleyeceksiniz. Yine mi olmadı? Vermiş olduğumuz link üzerinden bu adımları tamamlayacaksınız arkadaşlar. Sorununuz umarım çözülür. Yine olmazsa Sweatcoin'e mail atarsınız. Oradan destek isteyeceksiniz. İngilizce olarak atılıyor tabii ki. Ama genelde düzeliyor bu sorun. Çok uzun sürmüyor. Uygulamayı silip yüklediğinizde, o adımları uyguladığınızda düzeliyor. Umarım başka bir sorun yaşamazsınız. Tüm konulara açıklık getirmeye çalıştım. Atladığım yer varsa da kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım Eylül ayında ortalarında şöyle güzel bir borsada listelenir. Kolayca çekimimizi yapıp hep beraber kazanırız. Uygulamayı kullanmayanlar, ilk defa indirecekler de daha önceki videolarımızda daha detaylı bilgi var. Oradan göz atıp bilgi sahibi olabilir. Verdiğimiz linkten indirenler de, kayıt olanlar da 10 sweatcoin bonus hediye kazanabilir. Bir sweatcoin bir Sweatcoin'dir. Bunu unutmayın. Zaman daralıyor. Eylül ayından sonra bu belki hiç olmayacak. Adım atsanız da sweatcoin gelmeyecek. Ekim'e doğru belki. Bu yüzden kullanmayan kişiler varsa da acele etsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.